Şimdi Kuzey Irak'taki durum gerçekten de artık iyice su yüzüne çıkmış durumda. Ama ben Türkiye'de bilinmeyen bir hususu anlatayım sizin programınız için. Kuzey Irak dediğimiz olayda özellikle de Celal Talabani'nin ağırlıklı olduğu bölgelerde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bazı girişimler yapıldı. Siyasi girişimler yapıldı. Bu siyasi girişimlerin en ilginci bir Kürt Yahudileri Partisi'nin kurulmuş olmasıdır. on dokuz Ağustos, evet,
Burada sözünüzü keserek e, Sayın Murat Bozdağ buradan bir gönderme yapmak istiyorum. E, iki veya üç hafta kadar önce pazar günleri yayınladığımız Flash Özel programında Murat Bozdağ Ankara stüdyomuzda konuktu.
evet.
E, ben kendisine İsrail'in bölgeye dönük e, ilgisi konusunda ne düşündüğünü ve bu arada e, Kürt Yahudileri konusunda ne düşündüğünü sordum. Ve hayretle ilk defa böyle bir kavramla karşı karşıya geldiğini söyledi.
Evet.
Ben de e, sizin bu konudaki araştırmalarınızdan bahsettim ama hem kendisi hem yanındakiler bu kavramı, bu ifadeyi ilk defa duyduklarını söylediler.
Şimdi Kürt Yahudileri oradaki en eski Yahudiler üstelik, yani e, iki bin beş yüz yıldır oraya sürülmüş olan Yahudilerdi. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti kurulurken o bölgelerden, Diyarbakır ve e, Urfa bölgelerinden oldukça büyük sayıda, yani yedi sekiz bin kadar e, Kürt Yahudisi ya da Kürdistan Yahudileri adı altındaki grup İsrail'e göç etti. Bugün İsrail'de Kürdistan Yahudileri Müzesi var. Ve bu müzeyi kuranlar Amerikalı zenginlerdir. Ve dediler ki işte bu Yahudiler gerçekte iki bin beş yüz yıl önce, günümüzden iki bin beş yüz yıl önce giderek o bölgeye yerleştirilmiş olan, sürülmüş olan ta Asur döneminde, biliyorsunuz Nabukadnezar döneminde sürgünleri var bunların. Bu sürgünler döneminden kalan Yahudilerdir ve bunların bütün e, kullandıkları malzemeler dahil, folklorik bütün, bütün değerler dahil, e, keşke getirseydim yanımda, bende var o e, Kürt Yahudileri Müzesi diye. Tel Aviv'de duruyor. Şimdi e, dikkat ederseniz bazı Türkiye'deki bazı sanatçıların Tel Aviv'de, İsrail'de çok sevilmesinin sebeplerinden biri de odur. Çok güzel fasih Kürtçe konuştukları için bu insanlar Kürtçe ve Türkçeyi de bilirler. E, bu gruplar, bu gruplar şimdi özellikle de G A P bölgesinde sanıyorum seksen kadar şirket var. Çoğu İsrail ve Yahudi bağlantılı şirketler. Bunlarda görev alan, temsilcilik yapan veya şirketlerin yöneticisi arasında yer alanların çoğu işte bu Kürt Yahudileridir. Birçoğu.
Tabii orada itiraz şöyle de geldi.
Evet.
E, Musevi olabilmenin şartı ırken Yahudi olmaktır.
Evet.
E, bir taraftan Kürt, öbür taraftan e, Yahudi nasıl oluyorlar?
Mesela Türkiye'dekiler de Türk Yahudisi. Yani Türkiye'deki bizim mesela Cefi Kamhi veya bir başkası için e, ne diyeceksiniz? Adam diyor ki ben Türk'üm. Yahudilik benim kimliğim diyor. Yani üst kimliğim Yahudilik ama ben Türk vatandaşıyım. Türk Yahudisi onun adı. Fransa'daki Fransız Yahudisi, Amerika'dakiler Amerikan Yahudisi. Bunlar da kendilerini Kürdistan Yahudisi olarak görüyorlar. Şimdi demin söylediğim olayda Kuzey Irak'ta esas yoğunluklu olarak oradalardı bunlar. Yani Celal Talabani'nin hakimiyet alanı içindeki bölgelerde etkiliydiler eskiden de.
Ve şimdi de bir siyasi partileri var.
Şimdi de bir on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulan bir Yahudi partisi var.
İki sene.
İki sene oldu, üç sene, yaklaşık üç sene oluyor.
Üç sene hatta.